Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Kamla diye bir korku oyunu buldum. Onu oynayacağız. İnşallah sesim iyi geliyordur. Şunları atla abi. Direkt geçelim. Bu oyunu sadece bir kere oynadım. Yani bir bok bilmiyorum. Yani her an altımıza sıçabiliriz. Volümü falan biraz kısak. Videoyu sesimiz iyi gitsin. Neyse hemen oyuna başlayalım. Çok uzattık. Çok boş yaptık abi. Buradan mısırımsı, sikirimsi, salak salak şeyler var. Onları da geçtim hemen. Huhu, hadi aç lan bana koyayım. Tamam arkadaşlar oyunumuza başladık. Vallahi her an altımıza her an sıçabiliriz bak her an o kadar değişik bir oyun amına koyayım yani. Çok enteresan, entelektüel bir oyun arkadaşlar. Arkadaşlar ananı sikerim bak ha yapışak. Yağmur yağıyor, seller akıyor. Baba. Ne bu andavallık, eşeklik, pezevenklik ne bu? Konuşma o ananı sikerim senin. Yık şuraya oğlum. Yık aslanım. Yık yiğidim. Yıkamıyor orospu çocuğu. Ne yapmamız bekliyorsun amcık? Şimdi koşup buraya bodozoma gireceğiz mi? Ne yaram yapacağız, onu yapma bunu yapma. Arkadaşlar kaldık biz burada. Arkadaşlar bence bu video yeter yani çünkü izlenmeyince videolar yani izlenmeyince bir boka yaramıyor, video çöp oluyor. Onun için izlenirse duruma göre daha da uzun videolar çekeriz. Video bu kadar, umarım sevmişsinizdir. Hadi bay bay. Bay bay diye görüşürüz.